Bademciklerin mutlaka alınması gereken durum çok sayıda değil. Birincisi, bademciklerde bir tümör şüphesi varsa, kanser şüphesi varsa bu durumda bademciklerin ameliyatla alınması gerekiyor. Böyle bir şüphe yaratan durum ise bademciklerin arasında anormal bir boyut farkı olması. Bir bademciğin küçük, diğerinin ondan çok daha büyük olması durumunda bir tümörden şüphelenmek gerekiyor. İkinci durum, bademciklerin mutlaka alınmasını gerektiren durum, bademciklerin aşırı büyüyerek solunum problemine yol açması durumudur. Bu aşırı bir horlama şeklinde de kendini belli edebilir veya uykuda solunum durması veya apne şeklinde de kendini belli edebilir. Bu durumda bademciklerin mutlaka alınması gerekir ki hasta hayati bir fonksiyon olan solunumunu devam ettirebilsin. Bunun dışındaki durumlar göreceli durumlardır. Bu durumda ameliyatın yararları ve zararları hastayla paylaşılarak veya yakınlarıyla paylaşılarak ameliyat yapılıp yapılmamasına hasta yakınlarıyla birlikte karar verilir. Ancak hayati bir durum varsa, yani solunum problemi veya kanser şüphesi varsa bu durum mutlaka ameliyatla ortadan giderilmelidir.